Bu Serdar Tuncer yalnız bir şeyler daha söylemişti o. Ne diyor?
Hatam varsa ara beni ikaz et diyor.
Hı.
Dinlemezsem ört o hatayı, dua et diyor.
Evet.
Yakışan bu değil miydi diyor hocam. Reyting derdindeyim diyorsun, öyle değil diyor.
Evet, başka?
Ben susuyorum, sen sosyal medyada linç peşindesin diyor. Bu mu ilimden anladığınız? Nerede ilim adamının ahlakı, edebi, vakarı, heybeti? Yazıklar olsun diyor.
Yazıklar olsun bir de.
Evet.
Allah. Şimdi ilim adamına ne gerek olduğunu maşallah biliyorsunuz da ilim adamına karşı nasıl davranmak gerek olduğunu niye bilmiyorsunuz? Yani yazıklar olsun bir hocaya söylemek peki yakışıyor mu size? Hani hocaya bunları yakıştıramadınız da bir hocaya yazıklar olsun demeyi yakıştırıyor musunuz kendinize yani? Acayip. Ben şimdi biraz dinledim Serdar Tuncer Bey'i. Şimdi o programı seyretmemiş. O kadını da tanımıyormuş. Neticede bu kadını programa çıkartmışlar. Gelmiş, o programı kontrol edecek. Programı kontrol etmeden önce ona uyarıda bulunan hocalara saldırırcasına açıklamalarda bulunuyor. E şimdi bu Müslüman yapması gereken bu mu kardeşim? Hani maşallah bakıyorsun yani Serdar Tuncer büyük ihtimalle Twitter'da bize takip ettiğimiz birisi yani. Hani güzel paylaşımlarından dolayı. Ama bu yaklaşımlar yanlış. Düzeltmek lazım bunları. Hani böyle dervişlerin menkıbelerini okumak, anlatmak, dil ile anlatmak başkadır, hal ile yaşamak başkadır. Bir Müslüman hoca efendi sizi uyardığı zaman bundan sinirlenmek, buna kızmak ki Cübbeli Hoca çok da ağır bir ifade kullanmamış yani. Senin bunu çıkartman yanlış kardeşim diyor yani. Bu kadar. Ha sen bunda bir acayip bir şey görmedim diyorsan ki büyük ihtimalle Cübbeli Hoca da bu kadının normal ehl-i sünnete akidesine ters olan şeyler hakkında bunu yanlış görmedim diyorsan ilmin yok demek ki. Ki doğru da o yani böyleyse eğer. Baktım açıklamalarında bunlar işte uzun uzun açıklamalar yapmışlar. Neticede aba altından sopa göstericesine Cübbeli Hoca'ya ehli sünnet kimsenin tek elinde değil, biz ehli sünnete borçluyuz, ehli sünnet bize borçlu değil falan gibisinden böyle böyle. Yani siz buna karar veremezsinize getiriyorlar lafı. Yanlış yaklaşımlar bunlar. Böyle yaklaşılmaması lazım. Doğruyu söyleyen kim olursa olsun kardeşim, Mustafa Hoca bir hizmet yapmaya çalışıyor. Orada bir şey söylemiş. Bir sohbetin arasında bir kelime geçmiş. Bu kelimeyi birisi uyardığı zaman bizi hakaret ederek dahi uyarsa akıllı bakış açısı odur ki, nefsani yaklaşmamak odur ki adamın dediği hakaretleri önce duymazsın. Ne dediğine bakarsın. Doğru mu söylüyor? O şimdi doğruyu söylerken hakaret etmişse o hakaretler ya bizi tanımadığından kaynaklanıyordur ya da nefsini araya katmıştır. Onları bir kenara alacaksın önce. Eğer sen hakikat peşindeysen önce adamın söylediğine bakacaksın. Doğru mu söylüyor bu adam? Biz ne demişiz sohbette, şu kelimeyi söylemişiz. Veyahut da biz şu işlemi yapmışız.
Bize yanlış yaptı diyen haklı mı değil mi? Bizim yaptığımız bir önce bunu araştırırsın. Sen daha bunu araştırmadan ben daha bakmadım diyerekten sana yanlış yaptın diyenlere saldırmak nefsani bir yaklaşımdır. Böyle yürünmez yani. Önce neden diye iyice bakacaksın, ondan sonra. Bir de bu konuda uyarmak istiyorum ben herkesi. Bize soruyorlar şimdi işte rüya hanem, incir altı, bilmem işte saraylar, bilmem neler, bir sürü hizmetler var. Bu insanlar hocam dinlenir mi dinlenmez mi? Kardeşim bakın bunlar kimisi spikermiş, kimisi şiirciymiş, kimisi bilmem oyuncuymuş, kimisi kıssacıymış vesaire. Bunlar çıkıp bir şeyler anlatıyorlar. Bu anlattıkları çok da güzel olabiliyor tabii. Mevlana Hazretlerinden anlatabiliyorlar, bir sahabinin hayatını anlatabiliyorlar. Tabii çok güzel olabiliyor, çok güzel şeyler insanlara öğretebiliyorlar. Ama bunlar ehli sünnet çizgisinin içinde kaldığı müddetçe dinlenebilir. Bize bunu söylüyor. Bana işte rüya hanemi dinleyebilir miyiz hocam diye sorduğun zaman ben direkt dinleyebilirsin diyemem. Bunları direkt diyemezsin. Neden? Çünkü bak işte Serdar Tuncer bunlardan çok daha olgun bir insan. Öyle olmasıyla birlikte bir doğru söylendiği zaman hemen nefsani yaklaşmış olaya. Bu biraz daha tırmansa belki neler neler uçuşacak acaba. Yani Cübbeli Hoca'ya bir kadın için o kadın ki mesela o kadar yanlışlar söylemiş. O kadına işte Zeynep Hanım diye hitap ederken Cübbeli Hoca'ya hoca yazıklar olsun diyebiliyor. Nefsine biraz ağır gittiği için hocanın yaklaşımı. Şimdi bu genç kardeşlerimiz de bir takım hizmetler yapıyor ama yarın birisi bunun kuyruğuna bassa, nefsinin ağrına gitse neler olabilir? Deli kurşun diye tabir ediyoruz biz yani. Bir mürşidi yok, bir terbiyecisi yok. Mürşidi olanlar bile mürşidin ipini sıkı tutmadığı zaman onlar bile nefsindedir yani. Onun için hani kıssaları anlatmak başka, dervişleri anlatmak başka, şiirleri anlatmak başka, makamları anlatmak başka, bunları yaşamak başkadır. Onun için dilde olan dervişlik, dilde olan ilim kalpte olanla bir olmaz. Sana doğruyu birileri söylüyorsa, yanlışı düzelt diye söylüyorsa buna nefsani yakışmak Müslümana yakışmaz ki. Böyle olmamalıydı yani. Yazıklar olsun bir hoca efendiye, hele hele yani ehli sünnet akidesine ters konuşmuş bir kadının konuşmalarının yanlış olduğunu ifade ettiği için senin de buna dikkat etmeden kanalına çıkartıp bunu ister istem bilerek ya da bilmeyerek, ki bilmeyerek olarak gözüküyor, kadının reklamını yaptığın için. Biz diyor buraya gelenden kefiliz, burada olmayan konuşmalarına kefil değiliz. E tamam o zaman İhsan Eliaçık'ı da alın, orada konuşun. Kur'an-ı Kerim'den konuşmayın, başka bir şey konuşun. Bu adamları tatlı tatlı gösterin orada. Millet de sonra başka videolarını seyretsin, sapsın gitsin. Böyle mi yapalım yani? Yani ne kadar sapık varsa onları alın, orada başka bir şey, çayın nereden çıkıyor çay falan, oradan konuşun, tamam mı? Güzel muhabbet yapın, ondan sonra gönderin. Ondan sonra bizim buradayken yanlış bir şey konuşmadı deyin. Böyle olmaz ki bu. Sen ehl-i sünnet akidesine ters görüşlü birisini programına çağırıyorsan onun o ters görüşünü orada konuşursun. Onun hatalı olduğunu orada Kanıtlarsın. Ancak böyle olur. Onun meclisine gidiyorsan da böyledir. Meclisine onu çağırıyorsan da bu böyledir. Yani bu kadın bu ters konuşmalarını yapmış, onun yanlışlığını analiz etmeden Serdar Tuncer kalkmış Cübbeli Hoca'ya cevap verme derdine düşmüş. Bu nefsani yaklaşımdır kardeşim. Nefsinin elinde olduğu müddetçe de hata yapman an meselesidir.